Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Beko Kombi'de F39 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Dış hava sensör arızası anlamına gelir. Resetleme işlemi uygulayınız. Resetleme işlemi uyguladığınız takdirde yine aynı hata kodunu alıyorsanız mutlaka Beko yetkili servisleriyle görüşün ve randevu alın. Kendiniz kombinin içerisine kesinlikle yetkisiz bir müdahalede bulunmayınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.